Bugün bilmem kaçıncı gün. Yağmurlu bir sabaha uyandık. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Bu kahvaltıda güzel şeyler var dediler. Bugünkü kahvaltı menümüz gayet güzel gibi duruyor. Hemen tadım denemesi.
Areas. Our campus too, we have three or four smoking, but young guys do not follow the regulation. So Halla University marked with a yellow color. You have to smoke here. If you put out
There were a lot of trash, and I asked why it is, and she said that
that's right. Yeah, but normally in the early morning, city hall officials clean the whole things. That's why during the daytime you cannot see trash, but at night, so many young guys who drink and play around the areas, throw all the trash in the trash can.
Kahvaltı yemeden beni bekleyin.
Gördüğünüz üzere dersteyiz. <laughs> Nasıl ama biraz? Biraz uyandı arkadaşlar. <laughs> Fotoğrafları görüyor.
Really?
<laughs> Şimdi size şöyle anlatayım. Kahvaltıyı ilk defa beğendim ve ilk defa bir menüyü bitirdim tam anlamıyla.
Yapsınlar, ne yapalım? Benim makinede full günüm böyle.
<laughs> Ciddi misin? Yazık sana.
Kaç defa hocayla kavga ettim bunun yüzünden.
Yazık sana. İşte ilk defa bir menüyü bitirdim. Ders biraz sıkıcı geçiyor. Biraz Kore'nin güvenliğini anlatıyor.
Hoca yapsın, o yaptı, bana da öyle yaptılar.
Nasıl bir güvenlik sistemi var. Gerçekten çok güvenli bir ülke olduğu zaten biz ilk girişte anladık.
Ha, sen mi? Aa, evet.
Yani bariz belli, konuşamıyorum. Şimdi size sınıfımız değişti. Bu sınıfı biraz göstereyim. Sınıf böyle. Bakın burada kelimelerimiz var. 죄송합니다. 죄송해요. 미안합니다. Öğretmenim neydi ya? Ezberlemiştim. 선생님, 선생님. Tabii söyleyemiyorum ama olsun. Neyse. Bugünkü kombin show. Böyle giyindik. Hava yağmurlu.
Bir su içsen kendine geleceksin de su içmedin
Sürekli telefonlara uyarı geliyor. Muson yağmurları geldi, şiddetli yağıyor falan diye ve gerçekten üşüyorum. Hasta olacağım kesin. Biz biraz hava almaya çıktık.
괜찮아요?
괜찮아요.
다쳤어요? 오케이. Then 피나요? 많이 아파요. 다리 많이 아파요. 많이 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 아파요. 많이. Okay, you want to emphasize more than.
Biz dersten çıktık. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Ve şırıl şırıl yağmur. Niye bana gelmedin Meryem? Bak hemen Sena'ya gitti, görüyor musunuz?
Neyse. Şimdi öğle yemeğine gidiyoruz. Alttan tutunca gıdım belli oluyor. Üstten tutmam lazım. Evet, öğle yemeğimiz bu şekilde. Biraz güzel gibi duruyor. Bakalım. Bunların çorbalarını niyeyse beğendim ben. Sen beğendin mi?
Güzel, bazıları güzel.
Bu pırasalı mı? Bir şeyli bu.
Güzel mi?
Nice. Neyse ben yiyorum. Hadi bye. Hello. Biz şimdi bize bir oyun şeyi vermişler. Kore oyunuymuş. Şöyle bir şeyler verdiler. Şimdi bunu size biraz anlatayım anladığımız kadarıyla. Şimdi buradakilerin tek tek yerini bulup damga bastırmaya gidiyoruz.
Onu yapacaklar. Bu bile yapıyor. Yaptık onu.
Diğerlerini bulduk.
Şimdi yaptık.
Diğerlerini de bulacağız.
Bu da burada.
Sonra bizi bir oyuna tabi tutacaklar. Şimdi binadan binaya koşturuyoruz.
Tamam, ben bugün 4 defa burada tur attım.
Üçüncüyü bastırdık. Şimdi diğerine gideceğiz. Hello guys. Biz şimdi bütün hepsini tamamladık. Tek tek oyunları oynayacağız.
Geç geç, ben de geleyim oraya.
Bize Squid Game'deki oyunu verdiler. Onu yapacağız. Yıldızı nasıl yapacağız ya? Yıldızı. Yalayalım mı?
Yeter bu kadar. Aa, şey.
Yapacağım ya.
Sen devam et. Gel.
Moralim bozuldu. Yapamadım.
Okay. Good choice. Okay, go, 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 go.
Oyunu çok beceremedim ama bana yine de defter verdiler. Şimdi bir tane daha oyun var. Onda da kalem verecekler galiba.
Yok yok.
Oyun ne? Biraz anlatsana.
İki defa sektirmen lazım en az.
He. Bu adam bayağı iyi. Bunu da çok becerebilemedim ama iki tane sektirdim en sonunda. Bir tane kalem verdi. Sarı aldım, takım yaptım. Şimdi başka oyuna. Hi.
Say hello in Korean.
안녕하세요.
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 Good job.
Haydi Irak, haydi Irak, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi kanka birazcık yükselt ya.
Ayağının önünde çevirsene.
Evet, yurt odamdan selamlar. Geneli biraz böyle duruyor. Çekmeyeceğimi söylemiş miydim bilmiyorum. Çekmem herhalde. Ya da bana anı kalsın diye de çekebilirim. Hiçbir fikrim yok. Şimdi Daiso'dan ve Olive Young'dan aldığım birkaç bir şey var. Onları çekeceğim şimdi. Çünkü bunları artık kullanmak istiyorum. 2 gün oldu alalı ve hiç kullanmadım videoda. Anı olarak kalsın diye, fiyatları falan da kalsın diye. Gelecek senelerde kıyas falan yaparım diye. Şimdi onları çekeceğim. Çünkü büyük ihtimalle tekrardan buralardan hep alışveriş yapacağım. Onları da ekler miyim bilmiyorum da. Önce Daiso'muzdan başlayalım. Şimdi bunu almışım. Çok tatlıydı. Alayım dedim. 2000 won. Ve Daiso'daki bütün fiyatlar 5000 won, 2000 won, 1000 won, 500 won. Yani çok uygun. Tatlış böyle bir şey. Bunu açmışım, dayanamamışım. Getirmeyi unutmuşum. Bir tane de şöyle bir şey veriyor. Bu 1000 won, 2000 won'a da vardı. Dedim keşke onu mu alsaydım falan diye düşünüyorum ama çok da önemli değil. Yani çok makyaj yapan bir insan olmadığım için. Sonra 5000 won'a bunu aldım ve o kadar iyi üflüyor ki orada denediğimde. Ve buradaki herkes bunlardan kullanıyor yani. Arttırıyorsunuz buradan bir de. Şarjla çalışıyormuş. Onu almışım. Hiç bakmadım bile. Sadece üflesin yeter dedim. Aa, bu ne? Takmalı bir şeyi. Aynen buraya böyle bunu takıyoruz galiba. Neyse bunu uğraşırım sonra. Böyle bir şey aldım. Bu da 5000 won almışım. Böyle metal kapaklı. Tam atıp çıkmalık bir şey. Ya gelirken çok zorlandım. Büyük büyük makyaj çantalarıyla geldim. Tabii içinde sadece tonikler falan vardı. Ama böyle küçük bir şeye de ihtiyacım vardı. Bir dahakine hep bununla gelirim diye düşünüyorum.
Sonra bunu aldım. Bunun takma tırnaklarında kendiliğinden yapışkan. Böyle bir şey istiyordum. Ve çok fazla seçenek yoktu. Benim sevdiğim modellere yakın bir tek bu vardı. Tabii bunu da açabilirsem eğer. Evet, arkadan yapıştırmalı. Bunu da deneyeceğim. Bakarım. Sonra bir sürü uygun fiyatlı maske aldım. Bunların hepsini hediye vermek için aldım bu arada. Belki bir iki tanesini kendim kullanırım da. Çoğu hep hediye için. Kabını çok beğendim diye burun bandı aldım. 1000 won. Bunu da denerim burada. Sonra bunu aldım. Bunu da yapıştırıyorsunuz. Sonra kurutuyorsunuz. İşte burada bir şeyler diyor. O işte, ben de bilmiyorum. Bu da 2000 wonmuş. Bunu da denemek istiyordum. Sonra bunu almışım ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Feeling pad diyor. Burada bir şeyler herhalde çıkartacak. Ona da bakarız. Şöyle bir parfüm aldık. 1000 won yazıyor. Fiyatlar çok uygun gerçekten. Türkiye'ye göre. Yani bu kaç ediyor? 25 mi 30 lira mı ne ediyor Türkiye'ye göre? Türkiye'de bunu bulabilir misiniz bu fiyata? Hayır. Bunu da Meryem alalım dediği için aldım. Tamam, al. Çok güzel kokuyor. Bu çok güzel kokuyormuş. Bunu çok beğendim. Bunu bayağı beğendim. Bir de kaş usturası almışım. 500 won. Normalde bu da vardı. Ben de bunu da getirmeyi unuttum diye almışım. Daiso bu kadar. Ağır. Bunu orada denedik. Aslında ben denemedim. Arkadaşlarım denedi. Diyor ki o kadar diyor sıkılaştırdı ki diyor. Anında etki etti falan filan. Sonra burada o da arkadaşım denedi akşam. Ve gerçekten etki etti falan diyor böyle. Aa, 10 tane içinde 10 tane petle hediye vermiş. Hediye paketi. Böyle kocaman bir şey. Ama gerçekten iyi falan dediler oradakiler de. Biz giderken iki tane kızla yolda karşılaştık. Liseli kızlar. O kadar tatlılar ki Instagram'dan takipleştirerek hala konuşuyoruz. Sonrasında tekrardan buluşup yemek yiyeceğiz. Hatta söz verdik birbirimize. Bizi ta Olive Young'a kadar götürdüler ve bütün hani meşhur olanları işte bize önerebileceklerini falan sorduk işte. Bunu önerdiler, sonra diğerlerini önerdiler. O kadar çok yardımcı oldular ki anlatamam. Sonra bunu böyle dikkat ettim. Dedim bu Olive Young'a gelen Koreliler ne alıyor çoğunlukla falan. Böyle ellerine baktım. İki tane kız da bundan gördüm. Ve ikişer üçer tane almışlar bundan ve uygun fiyatlıydı bu da. Fişten hatta söyleyeyim fiyatlarını. Fiyatı Onun fiyatı 20.000 wonmuş. O. Bu da 3900 won. O kadar uygun ki. Aynen. Nasıl 3900? 3900 wonmuş hiçbir şey. Ama bu ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Bunu aldıklarına göre demek ki iyi bir şey. Sonra bu leke gidericiymiş. Bunu da bizim oradaki ekipten bir tane kız önerdi. Ben bunu hatta açtım. Şeyiyle beraber geldi. Bir tane kapağı vardı. Açtım, bunu taktım. Elime sürdüm ve yumuşacık yaptı. Lekeleri gideriyormuş. Bir de sıkılaştırıyormuş. Bunda tester falan vermemişler hele. Vermişler. Aa, 3 tane bir şey vermişler işte. Bilmiyorum. 18.200 wonmuş. Sonra güneş kremlerini merak ediyorduk. Bu güneş kremini aldık. Çok önerdiler ama bundan emin değilim. Çünkü kendi renginizi alan güneş kremlerini pek sevmiyorum. Ben Bioderma'nınkini kullanıyorum ve çok memnun kalmadım. Pütür pütür bırakıyor, bilmiyorum. Bu da 1+1 diye aldık. Şöyle. Ama yüzüme falan denemedim. Deneyince göreceğiz. Bu da ne kadarmış? 24.500 wonmuş. Bu biraz pahalıymış. Sonra kasa yanında 60 lira şu. 60 liraya gördüm jileti. Dedim alayım. Yani çok ihtiyacım yok ama 60 liraya görünce alasım geldi ve bence çok uygun. Aldım. Ama bu. Bunun pembesini alacaktım. Kızlar bunun pembesini önerdi. O böyle parlaklık falan veriyormuş onun için. Alacağım alacağım. İşte çalışanlara soruyorum daha var mı? Bitti falan dediler. Moralim bozuldu. Sonra yanında bu vardı. Sonra kızlara dedim ki bu iyi mi? İyi dedi. Bu da dedi gözeneklerini kapatıyor, lekelerini kapatıyor falan filan dedi böyle. Sonra oradaki çalışana sordum. O da dedi iyi bu dedi. Sonra bizim kızlardan biri dedi ki ben de zaten bunu alacağım dedi. Bu daha iyi dedi. Diğerinden dedi. Bunun hem de iki tane özelliği var dedi. Dedim sen mi bunu diyorsun dedim. Hemen ben de alıyorum dedim. Başka bir şey aldık mı buradan? Aldık. Bu da ne kadarmış biliyor musunuz? 17.900 won. Yani bu da indirimdeydi. İndirimli haline o şekilde aldık. Şimdi alışveriş bu kadardı. Bu ikisinin toplamı yaklaşık bir 4000 küsür tuttu. Birisi 31.000 won, diğeri 90.000 won. Aynen 4000'e yakın tuttu. Ama bence Türkiye'de bu fiyata bu kadarını bile alamazdık diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de cilt bakım ürünleri çok pahalı.
Şu anlık böyle. Tekrardan Daiso'ya gidip hani hatta oraya bir günümü verip hem hediyeliklerimi oradan almayı düşünüyorum. Hem de kendim açımdan birkaç böyle bir şeyler daha almayı düşünüyorum. Çünkü o kadar uygun ki yani. Olive Young'dan da bakalım. Bana atılan bazı birkaç bir şey var. Onlara göre oradan da alırım diye düşünüyorum. Biraz dinleneceğim. Yemek saatine yaklaşık bir 2 saat var. Uyumamaya çalışacağım. Artık bu saate alışmam gerekiyor. Gece uyuyamıyorum yoksa. Çok geç uyuyorum. Bu saate alışmak için biraz bekleyeceğim. Bugün güzeldi aslında. Oyun falan oynadık. Biraz öğrenci olduğumu hissettim. Çünkü kendi üniversitemde Uludağ'da böyle etkinliklere çok katılan arkadaşlarım yok. Keşke olsa. Çok fazla ne bileyim etkinlik yapmıyordum. Yani hep kendi başıma yapıyordum ya da erkek arkadaşım, eski erkek arkadaşım geldiğinde onunla bir şeyler yapıyordum. Ama yok. Güzel hissettim bugün. Dün biraz moralim bozuktu. Bugün de bozuk. Biraz gerginim aslında bugün. Yani herkese böyle kavga edebilecek potansiyeldeyim. Kendimi biraz zor tutuyorum aslında. Çünkü hem normal hayatımda iyi şeyler gitmiyor. Hem bilmiyorum arkadaş çevremde de öyle. Bilmiyorum, buraya geldim. İyi hissetmem lazım. Ama Türkiye'dekiler pek buna izin vermiyor. Bakalım. Halledeceğim. Halledeceğim. Ben gidiyorum. Güle güle.
Herkes bahara mı başvuruyor sanki? Çok güzelmiş.
Gördüğünüz üzere az önce akşam yemeğinden çıktık. Ve ilk defa bütün hepsini bitirdim akşam yemeğini. Bir de kahvaltıyı bitirmiştim sabah. Şimdi sadece bir tayt giydim. Longe'ye gideceğiz. Biraz dolaşırız. Sürekli okulda olmak, yurtta olmak falan sıktı biraz.
Güzel bir şey.
Yine bir taksi macerasındayız dostlar.
Annyeong.
<laughs> Öykü kendini açtı.
Annyeong.
Konuşmaya başlıyor artık Öykü.
Evet, videolarda da konuşacağım artık.
Wow.
Sonunda. Şimdi biz merkeze gidiyoruz.
Değil mi?
Biraz bakacağız. Taksici amca birazcık tatlı geldi Meryem'in gözüne. Bir aşık mı oldu?
Ben çok sevdim.
Ne yaptı?
Normalde bunlar kurallara çok uyurlar.
Bence de. Hemen.
Geçen taksici Nemrut'tu, dedi ki arkaya 3 kişi öne 1 kişi 4 dedi. Bu amca yaptı. Tamam tamam yaptı. Öyle sevdim bu amcayı. Bir de yüzü güleç.
Enough.
Alışırım şimdi.
Mesela şu an bu dayıyla muhabbet etmek ister.
Meryem'le uğraşalım.
Ne yapıyorsun? Git ya. Ay arkadaş biri bitiyor biri başlıyor.
Evet, biz Daiso'dan çıktık. Yine bir alışveriş yaptık. Ben 41.000 won ödedim yine. Yine bunu başardım. Ama gerekli şeyler aldığımı düşünüyorum. Ve tenis çantası aldım. Çok güzel değil mi? Dondurma aldık. Dondurma güzelmiş. Herkes çok beğendi. Bu kadar. Şimdi bir tane kırtasiye varmış. Oraya gideceğiz. Hadi bay. Girdiğimiz yer.
Abi 1 TL olarak düşün.
Sena her zamanki gibi yemeğini yiyor. Evet. Ya biraz çık artık ya. Bütün videolarımdasın. Fotoğraf çekelim. Olmuş tipimle.
Ya abi neye bakıyorsun?
Biz şimdi No Brand diye
Alacak mı?
Ya helal mi diye bakacağım.
Brand No Brand diye bir yere girdik.
Hani almayacaksın değil mi?
Burada da galiba gıda var sadece. Yok, temizlik de varmış. Normal market.
Aa ben yokum videoda.
Of, <laughs> git artık. Şimdi size birazcık etrafı göstereyim. Şu noodle'ın fiyatına bakın. Bizim yediğimizin aynısı bu arada. Biz de 1800 yok 3000 küsür mü vermiştik?
Protein barı. Yeriz.
Yine açık. Ay.
Aa Kaya Türkiye'den gelmiş.
Turşi.
Ay o ne kanka?
Bu arada Daiso'da Türk çayı buldum.
Niye aldın?
Bizim Lipton Earl Grey'den buldum sallama.
Bana bir şey alacaksın.
Gittim 2 paket aldım.
Asla.
O yüzden şu an mutluyum. Mutluyum, huzurluyum şu an. Huzurlu değilim, mutluyum.
Bir şey yerdik ya.
Öyle biraz burayı dolanıyoruz. Sonra yurda geçeriz herhalde.
Bu niye böyle bir şey ya?
Bunu alsak mı? 5800 ama verilmez. Bunlar bir babana pahalı geldi. Bunların fiyatları da böyle.
Ay çabuk çabuk, bu çok güzel diyorlar.
Öykü.
Ne buldun?
Mochili dondurma ve makaronlu da var ama makaronu boş verin.
Mochili dondurma bulduk. Tadı çok güzelmiş.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şunun güzel olduğuna o kadar eminim ki şu karamelli şeyin.
Çekin. Kanka önce şunu bir çek.
Bunlar çıldırdı.
Nerede hocam?
<laughs> Öve öve bitiremedikleri dondurmayı yiyeceğiz şimdi.
Çok iyi.
İçinde bunun gibi kaç tane var?
Kamsahamnida.
Bir tane kaldı.
O da senin değil emin ol.
Şimdi tadım denemesi.
Annem marshmallow'un aynısı be.
Güzel bence. Cidden güzel.
Neydi bunun adı? Mochili dondurma.
Mochi bunların geleneksel tatlısı gibi bir şey.
Geleneksel tatlısı gibi bir şeymiş, meşhurmuş. Duyulmuştur belki.
Burası nereye gidiyor? Nereye gidiyor Türkiye diyor?
Neyse kapatıyorum ben. Artbox diye bir yere giriyoruz. Kırtasiyeymiş. Of, buralar hep çok soğuk ya.
Bence de lazım.
Ben çok üşüyorum.
Anne hepsini kanka. Bir işini üretmiş kanka. Kanka çabuk bak.
Neyi?
Tarak temizleyici.
Aa, öğretmişim.
Şey değil mi bu mantıklı olabilir.
Bence de. Ne düzleştiricilere bak.
Bunu alalım demiştim. Çok tatlı.
Ay, inekler de var. Buna bakın.
Ay, ne bakımdan acaba?
Ya çok tatlı. 15.800 won. <gasps> Bayıldım bunlara ben. No, pahalı ya.
Hale.
Efendim.
Hale.
Ha?
Hale.
Hı?
Hale.
Ne?
Hale biz ne unuttuk?
Ne unuttuk?
Ne unuttuk? Çayı nasıl içeceğiz biz?
Nasıl içeceğiz?
Nasıl içeceğiz?
Ben aldım.
Bardak aldın mı?
Termosu <laughs> aldım. Ben sana söyledim ama ben alacağım dedim.
Saf.
Ha, bir daha oradan önden geçersek alırız.
Ya niye?
Ne diyor?
Ben sana dedim ben de alacağım.
Ama ben o termosu aldım.
Ne diyor?
Ben de onu alacaktım.
Sen de mi
Bir daha
Evet.
alacaktın? Tamam bir daha.
geleceğiz, niye ağlıyorsun?
Ama çayını içmesi lazım.
Ama çay içmek lazım.
<laughs>
Tamam.
Şey söyleyeceğim.
Serpil ki.
Öyle bir şey söyleyeceğim.
Girdiğimiz yer şaka mı?
Aha vallahi çok iyi.
Deneme çünkü yasak. Yasak yasak.
Yasak mı?
Yasak olabilir.
Yemin et.
Denemedik ki.
Kamera mı?
Böyle bir yere girdik.
Burada mı içiyoruz?
Burada kabinler var.
Water parkta mı?
Kabinlerde oturuyorsunuz, fotoğraf çekiniyorsunuz.
Bence bize o ülkeden çıkardı.
Ve böyle bir yer var. Herkes kendi fotoğrafını koymuş. Burada ben. Şimdi çıkıyoruz. Bunu daha sonra deneyeceğiz. Burada da aksesuarlar var. Burada yine ben. Şimdi herkes aldıklarını çıkartıyor. Burada piknik yapacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
Şehrin tam ortasında.
Yemeden önce fotoğraflarını da ben de
Koyduğum kısım. Anladın mı?
Ben
Yanlışlıkla oldu.
Ben hangisi?
Şu an bayılacağım.
Bir insanda üçü de vardır.
Hangisi? Biri.
Biz artık dönüyoruz. Ben uykusuzluktan ölüyorum. Yine taksiye bindik. Bu sefer yanımda Sena var.
Kaçta kalktın sen?
7'de mi ne?
Ben de 7'de kalktım.
Ama ben uyumadım gündüz hiç.
Abartıyorsun ha.
Niye 7'de kalkıyorsunuz?
Ben de gündüz uyumadım.
8'de kalksanıza.
Bilmiyorum ama geç yattım.
Kahvaltıya iniyoruz kanka.
Geç yattım ama.
8'de kalkınca da yetişiyor.
Yo.
Oo, sen Erzem'le beni aynı oda içinde gör.
Çok hızlı oluyor.
Erzem bekleyene kadar canım çıkıyor.
Niye?
Elzem ne yapıyordu da?
Hadi bye. Yine alışveriş yaptım Daiso'dan. Böyle bir çanta aldım. Tenis çantası. Buraya tenis koyuyorsunuz. Buraya istediğiniz şeyleri. Bu 5000 wondu. Sonra böyle bir tenisçi şapkası aldım. Bu da 3000 wondu. Gayet güzel duruyor bu arada. Kaliteli. Sonra böyle bir çekirdek aldım. Çok hoşuma gitti. Sonra burada çay buldum. Günlerdir çay istiyordu canım ve çayları buldum sonunda. Sonra küçük bir tane bundan aldım ve 5000 won çok uygundu. Yani 100 küsür 120 liraya mı ne denk geliyor? Bunu aldım. Sonra tırnak için UV ışını veren buletten aldım. Hepsini uygun diye aldım. Sonra törpüyü almayı unutmuşum. Törpüyü aldım. 3000 won bu da. Sonra böyle bir termos gibi bir şey aldım. Çayımı içmek için, kahvemi içmek için. Kahve sevmem. Yalan söylemeyeyim. Tatlı. Bu çok hoşuma gitti diye aldım. Bu da 5000 wondu. Sonra hediyelikler aldım. Kitap ayrıcı 5 tane. Bir de pasaportu koymaya cüzdan aldım. Bu kadar.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ay.
Ay. Bunların hepsi 41.000 won tuttu. Bu kadar. Benden bu kadar. Hadi çavingo.